Arkadaşlar şeytan aleyhillâne hepimizi kandırırken aynı modeli kullanır. Musab tevbe edersin. Tevbe ederiz ya. Tevbe ederiz. İki arkadaş. Bir tanesi demir işiyle uğraşıyor, demirci. Ama ibadetten uzak. Ya tevbe ederiz. Yaşlandığımız zaman şöyle yaparız, yaşlandığımız böyle yaparız. Böyle günleri geçirirmiş. Arkadaşı, ya kardeş yapma, etme gözünü seveyim. Tevbe edemeyebilirsin. Öderim ya. Bak demiş, peki sen demirci bir adamsın. Akşama kadar örsün üzerine demiri koyarsın, onu döversin değil mi? En kolay sende ne? Çekiç sallamak. Çok mu kolay? Tabii çok kolay der ya. Peki hastalandın, bütün takatin kesildi. Eline çekiç alıp sallayabilir misin? Ya nasıl sallayayım? Bak kardeş, bir ömür yaptığın ve en kolay olan işi yapamıyorsun. Bir ömür yaptığın ama sana göre en kolay olan işi yapamıyorsun. Ya sen bir hayat boyu tevbe etmemişsin, ibadet etmemişsin, Allah dememişsin de o son anda takatin kesildiği an nasıl diyeceksin ya? Adam doğru. Beni kötü yerden vurdu. Hakikaten bir ömür hiç söylemediğim bir sözü ben bir seferde nasıl söyleyeceğim? Her gün yaptığım şeyi yapamam da. Tevbe eder. Evet, rezil olmamak için dünyada tevbe etmek lazım, sarılmak lazım, ibadetlerimizi kuvvetlendirmemiz.